ABD Başkanı Joe Biden izin verdi, Ukrayna kullandı. Ukrayna ordusunun Rus topraklarına Amerikan füzeleriyle düzenlediği ilk saldırının görüntüleri ortaya çıktı. Bryansk'taki mühimmat deposu bu füzelerle hedef alındı. ABD ise Kiev Büyükelçiliğini Rusya'nın şehre düzenleyeceği olası bir saldırıya karşı kapatma kararı aldı. Gerilim tırmandı. Amerikan füzeleriyle saldırıya ilişkin açıklama Rusya Savunma Bakanlığı'ndan gelmişti. Düşen füze parçaları askeri tesis yakınlarında yangına neden oldu. Rusya'ya göre can kaybı ve hasar yok. Yangın da söndürüldü. Rusya ise ABD'ye yeni nükleer doktrini onaylamasıyla karşılık verdi. Nükleer savaş endişeleri tırmandı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ise ABD'nin savaşı yeni bir aşamaya taşıdığına dikkati çekti. Nükleer doktrini buna karşılık yenilediklerini söyledi. Çünkü nükleerin caydırıcı olduğuna inandıklarını belirtti.
Are convinced that the nuclear weapon is first and foremost a weapon to constrain any, prevent any nuclear war.
Lavrov, Bryansk'taki saldırıya da değindi. Amerikan füzelerinin ABD'lilerin yardımı olmadan kullanılamayacağını belirtti. Gerekli karşılığı vereceğiz dedi.
И без американцев использовать эти ракеты высокотехнологичные, Путин об этом многократно говорил, невозможно. И он предупреждал о том, как будет меняться наша позиция, если вот эта вот дальнобойность, о которой они сейчас рассуждают, до 300 километров будет одобрена.
Öte yandan Rusya olası bir nükleer saldırıya karşı da hazırlık yapıyor. Bu tür saldırılara karşı koruma sağlayan mobil sığınakların seri üretimine başlandı. Her bir barınak 54 kişi kapasiteli. Sayıyı arttırmayı hedefliyorlar. Rusya'nın yeni nükleer doktrini sonrası gözler yine Washington'a çevrildi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi yetkilileri Bloomberg'e konuştu. Buna göre ABD nükleer duruşunu değiştirmeyecek, yeni önlemler de almayacak. Ancak Kiev Büyükelçiliğini kapatma kararı aldılar. Gerekçe ise Rusya'nın Ukrayna'ya büyük bir hava saldırısı gerçekleştirme ihtimali. Kiev Büyükelçiliği olası saldırıya ilişkin özel bir bilgi aldığını açıkladı. Cephede ise 1000 gün geride kaldı. Ukrayna savaşta yoruldu. Kursk çıkarması da umulduğu gibi olmadı. Rusya Ukrayna'nın doğusundaki birliklerini çekmedi. Üstelik bölgede yeni kazanımlar elde etti. Ayrıca Rusya Kursk'ta Ukrayna'ya ağır darbeler indiriyor.
Her savaş bir gün biter ancak nasıl biteceği merak konusu. ABD'de yeni yönetim savaşı bitirmek için planları olduğunu söylüyor. Ukrayna ise toprak kaybına razı değil. Ancak Ukrayna cephedeki hedeflerinin bir hayli uzağında. Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ABD'nin füze onayıyla cephede bir şeylerin değişeceğini umuyor. Zira gerilimi tırmandıracak bir açıklama daha yaptı. Uzun menzilli füzeleri kullanacaklarını söyledi.
України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є ATACMS. І ми все це будемо використовувати.
Öte yandan Zelenski savaşın 1000. gününde Avrupa Birliği'ne seslendi. AB'nin daha fazlasını yapmaktan korkmaması gerektiğinin altını çizdi.
Together we have accomplished much, but we must not fear doing even more now.
Zelenski 2025'in kritik bir yıl olacağını söyledi. Putin'in savaşı sürdürmede kararlı olduğunu vurguladı. Daha fazla yardım talebinde bulundu.